aşkına çataldı bak. Çatal, da. çatal Bununla karıştırıyorum. Hayır! Çatal mı? Çatal mı? <laughs> hadi çıkıyorlar. <tükürler. gülüyor> hadi, hadi. Ver onu, ver onu. Yemin et ama kafanı kırdın. <laughs> Sokarım bıçağı. Ha, Oğlum atı var önceden sen bunları koyacaktın bana şimdi. Güzel değil mi? Vallahi ya üşümüyor insan. Ben böyle ayağım. Ben burada donuyorum ama ne yapayım? Zor üşümüyor ben Sen böyle ayağım. <laughs> ne diyor lan bu? Biz burada at ile dedik o da yapıyoruz. Sen ne diyorsun? Orada bir adam var. Adamın iki laftar. Neyini başı patla. <laughs> Kendinden geçer. Geçer, geçer. Orada bir kadın var. Kadının içi de... Anam ben <laughs> ya? Hey, hey, hey. 77 tane şeker verir misin? Ne kordonemesi? <laughs> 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 Birden aklıma geldi abi ya. Deneyeceğim. Ya şeker ziyanından <laughs> başka bir şey de koyanları yerine sikeceğim, öldüreceğim hayatını kız. Karartacağım, koyacağım. <laughs> <laughs> ya yürü git oğlum ya. Sana mı şeyleri denerken sigaraları. Bilmem. Bu şehir kadınını döver döver, bu şehir kanımı temer, bu şehir için ölmeye değer. İstanbul Elimden öper Ay bu şehir çikolatayı çeker, çeker Bu şehir kanı muzeye Bu şehir için ölmeye eder Bu şehir yiyen adamı Bu şehir kadınını döver, döver Bu şehir kanı muzeye Bu şehir için harbi eder İnsanlar Elinden öper <gülüyor> <gülüyor> Ama adam onun müzikleri kafekran <laughs> kafekran arasın. <laughs> Abi yalnız ben bu şekerleri taktım. Kapat ya. <laughs> Kapatma.